Şira, nereye geldik? Nereye? Surlara mı geldik? Evet. Şira, biliyor musun burası neresi? Burası Dağ Kapı. Ve burası da surlar. Diyarbakır'ın meşhur surları. Şira, <laughs> sen çok tatlısın. Minnoş. Tam minnoş, tatlış tatlış. Şira, ne diyor bu horoz?
Horoz diyor ki herkes uyansın.
Ne diyor?
Herkes uyansın.
Horoz mu öyle diyor? Peki horozlar gıt gıdak mı der yoksa? Nasıl? Aha baksana, gel gel bakalım.
Ara.
Çağır Şira.
Ara.
Atma, bize saldırır. <laughs> Şira, görüyor musun Şira? Ne dedi Şira? Bana baksana. Şira, horoz ne dedi? Ne dedi? <laughs> Evet ya, çok komikmiş. Evet arkadaşlar, Dağ Kapı'ya geldik. Diyarbakır'ın surları. Sulu sulu, evet.
Bırakalım.
Evet. Aferin Şira'ya. Güzel mi? Evet.